Merhaba, Şubat ayı fon bültenimize hoş geldiniz. A B D para politikasına yönelik haber akışı, jeopolitik gelişmeler ve metal fiyatlarında yaşanan düzeltme sonrasındaki seyir piyasalara yön vermekte. Gelişmiş ülke mali görünümlerine yönelik endişeler ve jeopolitik risklerin dengelenmesi çerçevesinde portföylerde altın taşınmaya devam edilebileceği değerlendirilmekte. Yurt içinde dezenflasyonla beraber politika faiz indirimlerinin sürmesi bekleniyor. Faizlerdeki gerilemenin tahvillerde sermaye kazancı yaratabileceği ve iki bin yirmi altı yılına ilişkin olumlu ekonomik büyüme tahminlerinin de katkısıyla hisse senedi piyasalarında talebin devam edebileceği öngörülmekte. Bu gelişmeler ışığında yatırımcılarımıza üç farklı fon dağılımı öneriyoruz. Düşük riskli fon dağılımı: yüzde elli beş Robofon temkinli değişken fon, yüzde otuz özel sektör borçlanma araçları T L fonu, yüzde beş borçlanma araçları T L fonu, yüzde beş altın fonu ve yüzde beş yerli hisse senedi T L fonundan, orta riskli fon dağılımı, yüzde otuz borçlanma araçları T L fonu, yüzde yirmi beş Robofon temkinli değişken fon, yüzde yirmi beş yerli hisse senedi T L fonu, yüzde on özel sektör borçlanma araçları T L fonu ve yüzde on altın fonundan, yüksek riskli fon dağılımı ise yüzde altmış yerli hisse senedi T L fonu, yüzde on beş Robofon temkinli değişken fon, yüzde on beş altın fonu ve yüzde on borçlanma araçları T L fonundan oluşmaktadır. Detaylı bilgi için web sitemizden yatırım fonları bültenimizi inceleyebilirsiniz. Mart ayında görüşmek üzere.